Evet arkadaşlar, bugün sizlerle CYBORG figürünü açıyoruz. Bu arada bu figür de yani CYBORG de güzel görünecektir. Figürümüzde her tarafında böyle demir kaplamalar var. Gözler, kaşlar, surat yapısı, kırmızı lazer, siyah saç, kırmızı şerit, kırmızı kaplama, demir kaslı böyle yumruklar falan filan. Her şey yerli yerinde detaylı bir figür yapılmış. Bu figürleri görürseniz kaçırmayın bence. A101'den aldım. Tanesi 20 lira. İki tane vardı, birini ben aldım. Bu arada figürlerimizden de Aquaman var. Wonder Woman var. Superman'le Batman var. Flash bir de CYBORG olmuş oldu. Şu Green Knight figürü eksik. Onu da bulursam alacağım. Onu da videosunu çekeceğiz. Evet. Bu figür de yani CYBORG, yani DC filminde de bu baygın bir çocuk vardı. Yani baygın bir Shazam kahramanı vardı. Aşağı düşmek üzereyken CYBORG onu yakaladı. Yakaladıktan sonra da onu kurtarmış. Shazam uyandığı zaman da Cyborg'e teşekkür ediyor. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim diyor. Ondan sonra Cyborg'le Green Knight, ondan sonra diğer kahramanlar çoğu insanları kurtarıp, yani aşağı düşmek üzere olan insanları kurtarıp insanlar da kahramanları tebrik edip alkışlıyorlardı. Çok güçlü kahramanlar diye. Ondan sonra gal olduktan sonra da Adalet Takımı Birliği, güçlü Adalet Takımı Birliği diyerek çok mükemmel bir iş başardınız diyorlar. Justice League filmini izleyenler varsa yorumlara yazsın. Ben filmi izliyorum, yani filmleri izledim ve çok keyif aldım. Sizin de izleyeceğinizi ve çok severek figürleri biriktireceğinizi düşünüyorum. Eğer bu tür, yani diğer figürlerin de yanında güzel duracağını düşünüyorum. Bu figür de bu şekilde. Evet, diğer figürlerimiz var. Flash. Bu da böyle mesela hırsızlık olaylarında falan filan, kötülükler olaylarında falan filan hızlı bir şekilde koşuyor kahramanlık yapmak için. Da çok hızlı koşan bir kahramanımız. Yardımsever. Güzel bir kahraman. Wonder Woman'ımız var arkadaşlar. Bu da Wonder Woman. Bu da böyle elinde halkası var. Yıldız.
Logosu var. Kalkanlı yıldız logosu var. Kırmızı çizmeler. Dizlerinde altın şeritler. Elinde halat var. Bu da oldukça güzel figürlerden diyebiliriz. Kasları, fiziği muhteşem. Bu figürleri de görürseniz kaçırmayın bence. Bu figür de bu şekilde. Bu da Batman'imiz arkadaşlar. Batman'imiz. Bu da böyle yumruk ve fizikleri çok güzel ve çok iyi. Kötüleri yeniyor. Joker'i de yeniyor. Evet, bu da figürlerimiz bu şekilde. Superman. Superman'in de böyle kötü uzaylıkları, yani kötü yaratıkları olan yaratıklarla savaşıyor. Yaratıklarla alt ederek, yani gözlerinden lazer ışığı fışlatıyor. Bu da oldukça güzel figürlerden diyebiliriz. Kinder Joy sürpriz yumurtasından çıkıyordu. Kinder Joy alanlar bilir. Alanlar varsa da sergilenecek, çok severek sergilenecek figürlerden diyebiliriz. Evet. Bu figürler de bu şekilde. Arkadaşlar evet, figürü açmaya geçelim. CYBORG. Evet, bu da Cyborg'ümüz arkadaşlar. Adalet Birliği takımı gelip bütün insanları kurtarıyor ve insanlardan da bütün alkışları hak ediyorlar. Evet arkadaşlar, figürümüz bu şekilde. Göğüslerinde böyle kırmızı kaplama var. Sol bir gözünde kırmızı lazer. Ağız, burun, göz ve kaşlar detaylandırılmış. Saç yapılmış. Kaslar, yumruklar olmuş. Dizlikler, ayakkabılar, sırt kısmı demir. Güzel detaylandırılmış. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu tür figür kutu açılış videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ben çok mutlu edersiniz. Bir sonraki figür kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm çocuklara sağlık, huzur dolu, mutluluk dolu çocuk bayramı nasip etsin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ama kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu ederseniz. Bir sonraki figür kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.